Karpa Saat'ten herkese merhabalar. Yeni bir saat incelemesiyle karşınızdayız. Başka bir G-Shock saatiyle sizlerle birlikteyiz. G-Shock'un GG-1000 modeli kutunun arkasında da yazdığı gibi klasik G-Shock kutusuyla geliyor. Yine her zamanki gibi saatin genel özelliklerinden bahsedelim. Daha sonra da kutuyu açıp bakalım kutunun içinde ne varmış. Teknik özelliklerini, fiziksel özelliklerini birlikte görelim. G-Shock GG-1000 saati çoğu G-Shock saatinde olduğu gibi plastik ön çerçeve ve plastik kordona sahip. Ayrıca paslanmaz çelik bir arka kasası var. Darbeye dayanıklı yapılmış çünkü biraz sonra özelliklerini sayacağız. Pusulası, termometresi vesaire gibi özellikleriyle doğaya çıkmayı sevenlerin tercih edebileceği bir saat. Mineral camdan yapılmış, dolayısıyla camı da gayet dayanıklı. Butonların etrafında göstermeye çalışacağım ufak ekstra parçalar var. Onlar sayesinde çamur geçirmezlik sağlanmaya çalışılmış. Yine doğaya çıkmak isteyen ve her koşulda saati kullanmak isteyenler için. 200 metreye kadar da su geçirmez özelliği var. Yine bir önce incelediğimiz G-Shock saatinde olduğu gibi bunda da süper ışık özellikli bir LED ışık söz konusu. Bu saatte ayrıca otomatik ışık özelliği de söz konusu. Kolunuzu belli bir açıya getirdiğinizde otomatik çalışan ışık özelliği var. Yine pusulası var saatimizin. Pusula yön bulmak için özellikle işe yarayacak bir şey. Ama kullanım kılavuzunda da şöyle bir uyarı var. Sadece bu saatin pusulasına güvenerek ciddi ya da tehlikeli olabilecek yolculuklar yapmayın. Yanınızda manuel bir pusulada bulundurun. Biz de bu uyarıyı buradan yapmış olalım. Yine bahsettiğimiz gibi termometresi var saatin, yine doğaya çıkmak isteyenler için. Dünya saatleri var. 30-32 kadar dünya saatinden seçebileceğiniz saatler var. Seyahat ettiğiniz yere göre belki oranın saatini görmek isteyebilirsiniz. Yine geri sayım aracı, günlük alarmları ve yine erteleme alarmı söz konusu. Düşük pil, pil düşük olduğunda uyarı, 2 yıllık ortalama pil ömrü biçiliyor bu saatlere. Çoğu zaman daha uzun gidiyor ama en düşüğü söylenerek yapılıyor. Dolayısıyla 2 yıl olarak pil ömrü biçilmiş. Pil ömrü azaldığında yavaş yavaş düşük pil uyarısı gelmeye başlıyor. 2099 yılına kadar kapsayan bir otomatik takvimi, 12-24 saat biçimi ve analog dijital ekranıyla G-Shock GG-1000 sizin beğeninize sunuluyor. Şimdi kutuyu açalım ve saatimizi incelemeye başlayalım.
Yine kutunun içinden her zaman olduğu gibi G-Shock garanti belgesi ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Yine kalın bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunda birçok özelliği bulmak mümkün. Ama kurcaladıkça da kullanım kılavuzunda belki bakarak anlaşılmayacak bazı özellikler ortaya çıkabiliyor. Kullanım kılavuzunu açmışken tuşlara ilişkin özellikleri gösterelim. Kullanım kılavuzunda çünkü doğrudan ortasından bakmaya başlanıyor genelde. Burada tuşlardan ne anlamamız gerektiği yazıyor. İşte sol üst köşeden sağa doğru devam edilmiş. A, B, C, kompas ortadaki tuş C, D ve E olarak dizilmiş. Kullanım kılavuzunda da bu tuşların ismi adjust, time vesaire gibi ismi yazmak yerine bunlara verilen A, B, C, D, E kodları kullanılıyor. Dolayısıyla kullanım kılavuzunu kullanırken de size kolaylık olması açısından böyle bir bilgiyi vererek başlayalım. Ama biz bu kullanım kılavuzunda yazan ve ihtiyacınız olan her şeyi bu videoda şimdi ele almaya çalışacağız. Kullanım kılavuzumuzu ve garanti belgemizi şöyle bir köşeye koyalım. Kutunun içinden yine karton kutunun içinden metal G-Shock kutusu çıkıyor. İki kutu içerisinde geliyor saat. Kutunun etrafında da G-Shock'a ilişkin 20 var. Shock resist, darbeye dayanıklı özellikleri yazıyor. Kutuyu açalım. İçerisinden sünger koruması, yine ortasından sünger korumasını çıkarıp kağıdından, jelatin kağıdından da ayıralım ve saati özelliklerini göstermeye başlayalım. Şöyle genel bir gösterim yapalım. Kayışı çift tokalı. Benim sevdiğim türde bir toka, çift toka. Dikkat ederseniz ışığı yanmaya başladı. Çünkü kolumu belli bir elimdeki saati belli bir açıya getirdim. Onu isteyerek yapmaya çalışacağım size göstermek için. Saat kolumda olmadığı için şu an yapamıyorum ama saati koluma taktığımda size göstermeye çalışacağım. Saatin 5 tane tuşu var. Sol, sağ, sol üst, sağ üst, sol alt, sağ alt köşede ve sağ yanda. Analog da olmasına rağmen, analog göstergesi de olmasına rağmen saatin bir kurma kolu yok. Doğrudan otomatik yaptığınız dijital ayarlama ile birlikte biraz sonra göreceğiz. Saatin kolları da akrep ve yelkovanı da dilediğiniz saate gelmiş oluyor. Bakın saat yine belli bir açıya getirdik. Kendiliğinden yandı. Biz light'a basmadan. Saatin ekranları sol altta şöyle gösterelim. Sol altta günü gösteren hangi günde olduğu, çarşambayı gösteriyor. Yukarıda saat, gün, ben biraz kurcaladığım için doğru günü saati göstermeyecek herhalde. Sağ altta da hangi modda olduğumuzu gösteriyor. İşte time, stopwatch, alarm, kompas vesaire gibi.
Mod tuşu modlar arasında ilerlememizi sağlayan, Adjust tuşu çoğu ekranda düzenleme yapmamızı sağlayan tuş. Light tuşu yine kural olarak ışığı yakan ama bazı ekranlarda farklı özellikleri de söz konusu. Ve altta da Search tuşu, burada da yukarı aşağı gezinmemizi sağlıyor. Kompas tuşunu da ayrıca burada yapmışlar. O bahsettiğim özel koruma şeylerini gösterelim. Bakın, yuvarlak metalden tuşların etrafına bir koruma yapılmış. Bu korumalar sayesinde içine toprak ve çamur giyinmesi engellenmiş oluyor. Bütün butonların etrafında ve vidaların etrafında böyle bir koruma yapmış Casio bu saatte. Dolayısıyla birçok ortamda, zorlu ortamlarda da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Modlar arasında şöyle bir gezinelim. Bakın, dikkat ederseniz otomatik olarak aşağısı çok şık bir şekilde dönüyor. Modlar arasında geziniyor. Mod tuşuyla kompasa geçmek mümkün değil. Yani pusulayı göstermek mümkün değil. Kompasa geçmek için, pusulaya geçmek için kompas tuşuna basmanız yeterli. O otomatik olarak birazdan zaten göstereceğiz size nasıl olduğunu. Öncelikle saat ayarıyla her zaman olduğu gibi başlayalım. Saat ayarı Adjust tuşuna 2-3 saniye kadar basılı tutarak girilen bir ayar. Saat ayarında değiştirebileceğiniz özellikler bulunduğunuz dünya saati öncelikle. Şu an sol altta görebilirsiniz bunu. Moskova kısaltılması yazılmış. Biraz beklediğiniz zaman şehrin uzun hali de yazıyor. Mov örneğin şimdi Moskova olarak onun uzunu gösterilecek. Dünya saatleri arasında search tuşuna basarak, sağ alttaki tuşa basarak gezinmeniz mümkün. Tahran gösteriyor. Burası Dubai olabilir. Evet, Dubai'yi gösteriyor. Kabul'ü gösteriyor. Burası neresiymiş? Burayı bilmiyorum. Karachi'yi gösteriyor. Delhi'yi gösteriyor vesaire. Katmandu'yu gösteriyor. Buradan ilerleyerek Doğu Asya, Asya, Uzak Asya, Amerika, Avrupa'daki birçok şehre ilişkin, maalesef Türkiye'den herhangi bir şehir yok. Saat ayarını bulmak mümkün. Madrid, Paris, Roma vesaire gibi ilerliyor. Biz Kahire yapalım bize en yakın olarak. Burada işiniz bittikten sonra mod tuşuyla bir sonraki özelliğe devam ediyorsunuz. Bakın, sağ üstteki DST yani Daylight Saving Time özelliğinin açık olup olmadığını ayarlıyorsunuz. Bizde artık bu uygulama kalmadı. Ama ona göre bulunduğunuz yerin herhangi bir Türkiye'den ilde bulunmadığı için seçtiğiniz yere göre bu uygulamayı on ya da off yaparak doğru saati tespit edebilirsiniz. Biz 10 bırakalım, devam edelim. Bir daha bastığımızda 24 saat ve 12 saat ayarlar arasında değişiklik yapmamızı izin veren ekran çıkıyor. Burada da biz genellikle ülkemizde 24 saat üzerinden, 24 saatlik ayardan kullandığımız için 24 saatte bırakmakta fayda var.
Şimdi saniye ve dakika ayarlarına, saat dakika ayarlarına geçiyor. Saniye sıfırlanıyor. Saniye saniye ayarlamak mümkün değil. Hangi saniyede basarsanız o saniyede sıfırlandığını göreceksiniz. Bir daha mod tuşuna bastığımızda bu sefer dakikayı ayarlamamızı izin veren ekrana geliyor. Search tuşuyla saati büyütebilir. Light tuşuyla da saati küçültebilirsiniz. Biz bunu saat 9 ya da 3 yönüne alalım ki akrep veya yelkovan bizim görüşümüzü etkilemesin. Saati 21 olarak ayarlayalım. Dakikasını da 40 olarak ayarlayalım ki saatin şu bölümüne gelsin. Herhangi bir ekranı kapatmasın. Yine moda basarak 2017 yılını 5. ayın 31. günü olarak ben bunu ayarlamışım. Ayarlayabilirsiniz. En sonunda da ortaya bir düğmelerin sesinin açık olup olmamasını istediğinize göre mute yaptığınızda kapalı, key yazdığında açık olarak ayarlayabilirsiniz. Burada da ışığın süresini ayarlamanıza izin veren ekran 1,5 saniye ya da 3 saniye olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bir daha moda bastığınızda da en başa dönüyor. Tekrar sol üstteki adjust tuşuna basarak bu ayarlamayı sona erdirebilirsiniz. Bakın saat kendiliğinden herhangi bir kurma kolu yok. Kurma kolu ayarı yapmaya gerek görmeden siz dijital saati ayarladığınızda kendiliğinden oraya gidiyor saat. Saat ayarı bu kadar. Bakın burada hangi saatte time'da olduğumuzu gösteriyor. Bir sonrakine bastığımızda World Time kısmına geleceğiz. Bu World Time'da ayarlama yapmıyorsunuz. Sadece doğrudan basarak ülke saatini görmeniz mümkün oluyor. İşte basarak ilerlemeniz mümkün, New York City vesaire diye. Zaten biraz önce dünya saatleri olduğunu göstermiştik. Burada da beklediğinizde o kısaltmanın hangi şehri ifade ettiğini görebiliyorsunuz. Burada da ışığı yakarak bakın ne kadar kuvvetli bir ışığı var. Süper ışık denen özelliği G-Shock'ların. Günün içinde aydınlığında bile çalışabilen, gözle görülebilen bir ışık. Burada stopwatch, kronometre özelliği, klasik kronometre özelliği Casio saatlerinin. Sağ alttaki search tuşuna basarak aktive edebiliyorsunuz. Yine search tuşuna basarak durdurup yukarıdaki adjust tuşuyla da sıfırlayabiliyorsunuz. Stopwatch hakkında çok fazla söylenebilecek, çok fazla ihtiyacınız olan bir ayar olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla bir sonraki özelliğimize geçelim. 1 saat ile 60 ya 1 dakika ile 60 dakika arasında geri sayım yapmanıza izin veren geri sayım saati. Bunu ayarlayabilmek için adjust tuşuna, sol üstteki adjust tuşuna 2 saniye kadar basılı tutmanız yeterli. Basılı tuttuktan sonra light tuşuyla küçültme, yine search tuşuyla da büyütme yaparak istediğiniz dakikayı seçebiliyorsunuz. Burada light tuşu çalışmadığı için bakın saati belli bir açıya getirdim. Işığı yandı. 10 dakikaya ayarlayalım. Tekrar adjust'a bastığınızda dakikasını ayarlamış olacaksınız 12 dakikaya. Sağ alttaki search tuşuna bastığınızda da bu ilerlemeye başlayacak.
Süre sonunda da alarm olarak size uyarı verecek. Doğada işte belli sürede belki yemek yaparken, ateş yakarken vesaire süreyi ihtiyacınız olduğunda ya da belli bir süre bir şey yaptığınızda evde bu özelliği kullanabilirsiniz. Devam edelim moda basıp. Bir an önce pusulaya gelmek istiyorum. Çünkü pusulada bir ayarlama yapacağız. Pusulanın ayarı bozuksa, ekranda error gözüküyorsa nasıl ayarlama yapacağınızı göstereceğiz size. Alarm sayfasındayız. Alarmda da birçok özellik söz konusu. Burada yazan SIG, SNG, SNZ özellikleri bir önceki G-Shock saatimizde de bahsettiğimiz özelliklerdi. Bu özelliklerin kullanılabilmesi için yine Adjust tuşuna basılı tutmanız gerekiyor. Adjust tuşuna bastığınızda yukarıdaki ekran, ben şu an basamadım. Yukarıdaki ekran yanıp sönmeye başlayacak. Şu an yanlışlıkla alarma gelmeden basmışım. Zaten SG'deyken basmışız. Alarma önce alttakini getirmeniz gerekiyor. Alarma getirdikten sonra birinci alarmı yine light ve search tuşlarıyla yukarı aşağı giderek ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar adjust'a bastığınızda birinci alarm kurulmuş oluyor. 10 bakın yazıyor burada. Search tuşuyla alarmlar arasında ilerlemeniz mümkün. İkinci alarm, sol alta dikkat ederseniz. Üçüncü alarm, dördüncü alarm ve snooze. Bu snooze özelliği bir önceki saatte de bahsettiğimiz özellik. Bu snooze özelliği sayesinde telefonlarda olan işte sabah erteleme saati denen işte 5 dakika 5 dakika sizi sürekli uyaran saat. Normal saatler, çoğu saatte bu yok. Bu özellik sayesinde işte odasında, yattığı odada teknoloji istemeyen, yatarken telefondan, radyasyondan uzak durmak isteyen kişiler için ideal bir özellik. Artık telefonunuzu kurmak yerine saatinizde kurarak bu snooze özelliğinden faydalanabilirsiniz. Bir sonraki de saat başı ve gece 12, sabah 12'de çalan alarma ilişkin sinyal simgesi. Yine birinci alarma geri döndük. Ayarlamalarımız böyle. Bir de otomatik ışığın nasıl açılacağını size gösterelim. Time yine ilk şeye geldik. Time sekmesine. Time sekmesine geldiğimizde ışık düğmesine 3 saniye kadar basılı tutarak otomatik alarmı açıp kapatabilirsiniz. Otomatik ışığı pardon açıp kapatabilirsiniz. Biz 3 saniye basılı tuttuk, otomatik ışığı kapattık ve şu an otomatik ışığı tekrardan açtık. Belli bir açıya getirdiğimizde ışık tekrar yanmaya başlayacak. Zaten saati kullanırken de bu özelliği görmeniz mümkün oldu. Şimdi isterseniz pusulaya gelelim ve pusulanın ayarının nasıl yapılacağını size gösterelim. Benim evde manuel bir pusulam yok ama pusulası olan başka bir saatle denediğimde saatin pusulasının doğru olduğunu gördüm. Sizin çevirdiğiniz açıya göre saat hem yukarıda açıyı hem sol altta yönün ne olduğunu size söylüyor. Dolayısıyla bu açıdan manuel kullanıma da, manuel olarak haritada görmek isteyenlere de, yönü bilenlere de faydalı olacak bir şey.
Bakın şu an şeyin kompas ayarının gözükmediğini görebiliyorsunuz. Çok fazla salladığınızda, çok fazla şey yaptığınızda kompası görmek mümkün olmuyor. Yere paralel daha çok tutmak gerekiyor. Ben şimdi göstermek için kaldırdığımdan pusulanın ayarı şaşabiliyor. Burada pusula kısmında şöyle bir özellik var. Search'e basarak hafızaya o anda hangi yöne gidiyorsanız, hangi açıdaysanız onu alabiliyorsunuz. Şimdi doğada her zaman ne yönde olduğu, hedefinizin ne yönde olduğunu bilemeyebilirsiniz. İşte gözünüzde o an gördüğünüz ama ilerledikçe, sağa sola gittikçe belki dağların, ağaçların arkasında kalacağı için göremeyeceğiniz bir yeri saatin hafızasını alıp daha sonra yönleri belli olmadan işte siz oranın güneydoğuda olduğunu o an yine pusulaya bakarak öğrenebilirsiniz, anlayabilirsiniz. Ama daha sonra yürüdükçe siz yönünüzü değiştireceğiniz için onun ne yönde olacağını kestiremeyebilirsiniz. Bu açıdan hafızada tutmak açısından işte şu an bakın yukarıda 97 yazıyor. Karşınızda bir gitmek istediğiniz hedef olduğunu düşünün. Gitmek istediğiniz hedefe burada search'e bastığınız zaman o hedefinizi oraya hatırlayacak. Şimdi siz burada artık çevirdiğinizde herhangi bir pusula north east, south east şeklinde pusula ilişkin bir gösterge görmüyorsunuz. Sadece hedefinizin yönünü görebiliyorsunuz. Burada saatinizi hedefinizin yönüne çevirerek o hedefe doğru ulaşmanız mümkün. Gerçekten kaybolma riski olan yolculuklarda çok büyük yardımcı olabilecek bir özellik bu. Tekrar search'e bastığınızda da o özellik sıfırlanmış oluyor. Şimdi pusula ayarına gelelim. Pusula ayarını yapabilmek için sol üstteki Adjust tuşuna basılı tutmak gerekiyor. Adjust tuşuna bir süre basılı tuttuğunuzda bakın yukarıda bir ve üst ok tuşu söz konusu oluyor. Bu çıktığında siz ilk ayarlamayı yapmak için tekrar kompas tuşuna basacaksınız. Bakın tekrar gösterelim. Burada ilk ayarlamayı yapabilmek için burada kompas tuşuna bastığınızda yukarısı 3 çizgi haline gelecek. Bu ayarlamanın yapıldığını gösteriyor. Bu 3 çizgi ayarlamanın yapıldığını gösterecek size ve size bir uyarı verdiğinde saati 180 derece, yani çevirdiğiniz yönün tam tersini çevirerek ikinci ayarlamayı yapacaksınız ve yine kompas tuşuna basacaksınız. Bakın ok aşağıyı gösteriyor ve yukarıda da 2 simgesi var. Burada saatimizi bu şekilde tam ters çeviriyoruz ve tekrar kompas tuşuna basıyoruz. Saatin ayarlama yapmasını bekliyoruz. Bu pusulanın kalibrasyonunun kaybolması, işte bir manyetizma alanına girdiğinizde ya da çok korunaklı bir yere girdiğinizde pusulanın çalışmaması sonrasında dışarı çıktığınızda çalışmasını istediğiniz zaman kullanacağınız bir özellik. Dolayısıyla kalibrasyonunu yapmayı bilmek önemli. Eğer kalibrasyonunu otomatik olarak yapmazsanız, manuel olarak yapmazsanız bazı durumlarda telefonun saatin kalibrasyon yapması sorun olabiliyor. Dolayısıyla manuel kalibrasyonu bilmek önemli. Son olarak pusulaya ilişkin saniye göstergesinin niteliğini söyleyelim. Saniye göstergesi bize kuzeyi gösteriyor. Dolayısıyla Hangi yönün kuzey olduğunu kestirerek saatin belki pusulasının doğruluğunu ölçebilirsiniz. Kuzeyi biliyorsanız pusulaya göre bunu ölçebilirsiniz. Doğru olup olmadığını, adjust'ını, belki kalibrasyonunu doğru yapıp yapmadığınızı anlayabilirsiniz. Pusula ekranındayken tekrar time tuşuna basarak da bu şeyden çıkmamız mümkün. Şimdi saatin genel özellikleri böyle. Şöyle bir etrafını gösterelim. Anlatmakla bu saati de bitiremedik gerçekten. G-Shock modellerinde böyle bir sorun oluyor. Videolar biraz uzuyor diğer modellere göre ama gerçekten çok fazla özelliği var bu saatlerin. Bizim burada değinmemiz mümkün olmayan özellikleri de var. Onun için sizin sorularınızı bekliyoruz. Eğer bir sorunuz olursa gerek Facebook, YouTube sayfalarımızdan, YouTube kanalımızdan, gerek doğrudan teknik servisimizle iletişime geçerek sorularınızın cevabını bulabilirsiniz. Ama YouTube'dan sizin görsel olarak görmeniz açısından biz böyle videoları çekip koyuyoruz. Dolayısıyla burada cevabını bulamadığınız şeyleri de gerekirse yine yeniden kısa bir video yaparak ya da yorumlarda uzun uzun size anlatarak yardımcı olmaya çalışırız. Saatin arkasını yine gösterelim. Bahsettiğimiz gibi paslanmaz çelik. Bakın saatin özellikleri yazıyor. Saatin modeli, ortada G-Shock'a ilişkin arma. Şu an ters ışık olduğu için göstermek zor oluyor biraz. Water resist 20 bar, 20 bar su geçirmezlik dayanıklılık özelliği ve shock resistant özellikleri. Onlar yine saatin üstünde de korunaklı bir saat olduğu zaten yazıyor. Resistinin kuvvetli olduğunu, dayanıklılığın kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Bir de saati kolumuza takalım. Ben bahsettiğim gibi sol kolda kullanıyorum saati. Ve o şey özelliğini kolumuzda deneyelim. Otomatik burada çalıştırabildik. Ben videoyu göstermek için çok fazla kolumu sağa sola belki çeviremeyeceğim ama görmeniz mümkün olursa otomatik light'ın çalışmasını. Evet, şöyle 40 derecelik bir açıya getirdiğimizde anladığım kadarıyla light çalışmaya başlıyor. Bu otomatik light özelliği de yürürken sürekli basmanızı gerektirmeyecek. Kolunuzu çevirdiğinizde doğrudan görmenizi sağlayacak bir özellik. Dolayısıyla kullanışlı bir özellik. Saati şöyle kolumuzda da görelim önünü arkasını. Dediğimiz gibi çift tokalı bir saat. Oldukça kolda şık da duran bir saat. İlla doğada sadece doğaya çıktığınızda kullanacağınız, spor yaparken kullanacağınız bir saat değil. Günlük yaşamınızda da kullanabileceğinizi düşündüğüm bir saat. G-Shock'un GG-1000 modeli. Saatimizin teknik özellikleri böyle. Fiziksel özelliklerini de size göstermeye çalıştık elimizden geldiğince. Dediğim gibi kullanım kılavuzu yine kabarık bir saat. Çoğu G-Shock'ta olduğu gibi. O yüzden size kısa ve öz şekilde yardım etmeye çalıştık. Videomuz yine 20 dakikayı geçecek bir video olacak ama inanın özellikleri bundan da fazla. Dolayısıyla yine kafanıza takılan bir şey olursa sorularınızı video yorumlarından ya da Facebook sayfamızdan, Instagram sayfamızdan bize iletebilirsiniz. Karpa video kılavuz ve saat incelemelerinden bugünlük bu kadar diyelim. Herkese iyi günler.